Arkadaşlar merhaba, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nida hocanız. Bugün sizlerle TYT sıfat konusunun ikinci kısmını işleyeceğiz. Neler öğreneceğiz? Bugün ünvan sıfatlarını öğreneceğiz. Belirtme sıfatlarını, sıfat tamlamasını ve yapılarına göre sıfatları öğreneceğiz. Unvan sıfatları. Kişilerin sosyal durumlarına göre adların önüne takılan saygı ve tanıtma sözcükleridir unvan sıfatları. Kişilerin sosyal durumlarına göre adların önüne takılırlar ve saygı ve tanıtma ifade ederler. Unvan sıfatları adın önünde yer alabilir, adın arkasında yer alabilir ya da adın her iki tarafında da yer alabilir. Unvan sıfatları Sultan Selim. Mesela Selim, ad, adın önünde yer alan sultan bir unvan sıfatıdır. Gazi MUSTAFA KEMAL ATATÜRK. MUSTAFA KEMAL ATATÜRK addır. Adın önünde yer alan gazi ifadesi sosyal duruma göre adın önüne takılmıştır ve ne olmuştur? Bir unvan sıfatı olmuştur. Ahmet, Çavuş Ahmet, buradaki çavuş yine unvan sıfatıdır. Ve Aliye Hanım. Aliye addır. Hanım burada unvan sıfatı olarak kullanılmıştır ve demiştik ki adlardan sonra da kullanılabilir ya da adın her iki tarafında kullanılabilir de demiştik. Ahmet ad, doktor, bey, bunların her ikisi de unvan sıfatıdır. Şimdi belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları niteleme sıfatlarından farklı olarak adı niteleme amacıyla değil, belirtme amacıyla cümlede kullanılır. Yani adı belirten sıfatları biz belirtme sıfatları deriz. Bunlar işaret sıfatları, belgisiz sıfat, soru sıfatları ve sayı sıfatları olmak üzere 4 gruba ayrılır. Belirtme sıfatları, işaret sıfatı, belgisiz sıfat, sayı sıfatları ve soru sıfatı olmak üzere 4 gruba ayrılıyor. İşaret sıfatları adı gösterme amacıyla belirten sıfatlara biz işaret sıfatı deriz. Zaten bir diğer adı da gösterme sıfatlarıdır. Yani adı gösterme amacıyla belirtir. 3 ana işaret sıfatımız vardır. Bu, şu ve o. Bu sıfatı, işaret sıfatı konuşana en yakın olanı bildirir. Bu ovalar, bu denizler başka nerede var dediğimizde ovalar addır. Adın önünde yer alan bu işaret sıfatıdır. Adı belirtme yöntemiyle, gösterme yoluyla belirtir. Bu ovalar. Ne yapıyorum? El hareketime bakın. Gösteriyorum değil mi? Şu yoldan gitmeniz gerekmekte. Adı gösterme amacıyla belirtiyorum. Şu yol. Yine burada şu işaret sıfatıdır. Kitap ad mı? Adın önünde yer alan o işaret sıfatıdır. Gösterme yoluyla adı belirtiyorum. O kitap senin işine daha çok yarar.
O işte, o kitap gösteriyorum. Şimdi işaret zamirlerinde bağlı bulundukları ad düştüğünde, işaret sıfatlarının pardon, <laughs> bağlı bulundukları ad cümleden düştüğünde işaret sıfatı cümlede işaret zamiri olarak kullanılır. Yani o çocuğu daha önce hiç görmemiştim. Çocuk burada ad mı? Evet. Adın önündeki o sözcüğü adı iş gösterme yoluyla belirtiyor mu? Evet. O zaman sıfat. Adı gösterme yoluyla belirttiği için hatta işaret sıfatı. Ama belirttiği adı biz cümleden düşürdüğümüzde, yani onu hiç görmedim dediğimizde buradaki o artık sıfat olma görevini yitiriyor. Çünkü adın yerine kullanılıyor. O yüzden zamir oluyor. Sıfat yapan ki de adı üstünde sıfat yapan ki adlara gelerek onlara sıfat yapar. Sıfat yönünde türetir. Yani sabah ismine sıfat yapan ki'yi getirdiğimizde sabahki kalabalıktan eser kalmamıştı deriz. Kalabalık ad, sabahki kalabalık burada sabahki işaret sıfatı olarak cümlede kullanılmış. Havadaki nem. Nem isim mi? Evet. İsmin önünde yer alan havadaki işaret sıfatıdır. Havadaki nem. Gösterme yoluyla belirtiyoruz ama sıfat yapan ki kullanıyoruz bu sefer. <clears throat> Ki ekiyle kurulan sıfatlar önündeki ad düştüğü zaman adlaşır demişiz. Sıfat yapan ki ekiyle kurulan sıfatlar önündeki ad düştüğü zaman adlaşır. Yani çukurdaki adam yardım istiyor. Çukurdaki ne olmuş? Ada sıfat yapan ki gelmiş ve adı sıfatlaştırmış. Adam burada ad mı? Bu adı düşürelim. Çukurdaki yardım istiyor dediğimizde artık adlaşmış sıfat meydana getirir. Adlaşır. Zaten demiştik ki niteleme sıfatları belirttiği ad düştüğünde ondaki ekler geçerek ne yapıyordu? Adlaşmış sıfat meydana geliyordu. Buradaki de nasıl adam? Çukurdaki adam. Çukurdaki burada niteleme sıfatı mı? Evet. Önündeki ad düşmüş. Eğer ek varsa, adda ek varsa dedik geçiyordu. Adda ek yok. Adam eksiz bir halde bulunuyor. Adam düşüyor. Çukurdaki yardım istiyor şeklinde bir adlaşmış sıfat meydana getiriyor. Niteleme sıfatları ad olur demiştik. Belgisiz belirsizlik sıfatlar, belirsizlik sıfatları, belgisizlik, belgisiz sıfatlar, varlık ve nesnelerin sayı ve miktarını açık ve kesin bir şekilde değil de Belirsiz olarak belirten sıfatlardır. Varlık ve nesnelerin sayı ve miktarını belirsiz olarak belirten sıfatlara belgisiz sıfat ya da belirsizlik sıfatı denir. Birçok, biraz, hiçbir, her, bazı, başka, çoğu, fazla, kimi, az gibi sözcükler belgisiz sıfat olarak kullanılır. Annem çoğu akşam bize masal anlatırdı. Akşam ad. Biz bu sıfatları ifade ederken ne dedik? Sayı ve miktarını belirsiz olarak belirtecek. Çoğu akşam. Burada okunan masalın, anlatılan masalın akşam gerçekleştiğini ama çoğu akşam gerçekleştiğini söylüyor. Yani miktarını, sayısını bize kesin olarak vermiyor. O zaman buradaki çoğu belgisiz sıfattır. Yine az işle çok para kazanılmaz. Az iş, çok para. Para, ad. Paranın miktarını bize kesin olarak söylemiyor. Çok diyor. Belirsiz olarak söylüyor. O zaman buradaki sıfat belgisizdir. Belgisiz sıfatlar belirttikleri adlar düşünce belgisiz sıfatlar zamir olur. Kimi insan sanata aşıktır. İnsan ad. Adın önünde yer alan kimi insanı sayı olarak belirtmemiş. Kimi? Belirsiz. Sayısı belirsiz. O zaman burası belgisiz sıfat mı? Evet. Belgisiz sıfattır. Buradaki adı biz düşürürsek, yok edelim buradaki adı. Kimi sanata aşıktır dediğimizde artık bu kimi belgisiz sıfatı adın yerine kullanıldığı için belgisiz zamir oluyor. Hatta belgisiz zamir oluyor. Belgisiz sıfatlar cümlede eylemi ya da eylemsiyi belirtirse zarf olur. Zaten sıfattan bahsederken kurallarından birinde şöyle söylemiştik. Eğer sıfatlar adı değil, adın önünde yer almazsa sıfatların ya da fiillerin önünde yer alırsa demiştik. Sıfat olmaktan çıkar, zarf olur demiştik. Burada da aynı şekilde belgisiz sıfatlar cümlede eylemi ya da eylemsiyi belirtirlerse zarf olurlar. Fazla söze gerek yok. Söz, ad. Adın önünde yer alan fazla, burada belirsizlik anlamı var değil mi? Belgisiz sıfat. Adı niteliyor ama belirsiz olarak. Yani adı belirtiyor ama belirsiz olarak belirtiyor.
Ama biz bunu fazla belgisiz sıfatını burada kullanırsak ama eylemin önünde kullanırsak, yani kadın fazla konuşuyordu, konuşmak eyleminin önünde yer verirsek bu fazlaya, bu artık zarf olur. Çünkü eylemi belirtiyor. İsmi değil. Kıstasımız bu. Soru sıfatları varlık ve nesneleri soru yoluyla belirten sıfatlardır. Ne, nasıl, kaç, kaçıncı, kaşar, kaçar, hangi gibi sözcüklerdir. Ne iş yapıyorsunuz? İş, at, adı soru yoluyla belirtiyor. Ne iş? Değil mi? Ne kadar para harcadın? Para at. Adı önündeki ne kadar soru yoluyla belirtiyor mu? O zaman soru sıfatıdır. Adı, bakın adı. Varlık ve nesneleri. Adı. Hangi gün? Adı soru yoluyla mı belirtiyor? Evet, o zaman soru sıfatıdır. Soru sözcükleri adın yerini tuttuklarında soru zamiri, bir eylemi, eylemsi soru yoluyla etkilediklerinde ise soru zarfı olur. Geleceğe dair ne planların var? Plan at, adın önünde yer alan ne soru yoluyla mı adı belirtiyor? Evet, o zaman soru sıfatı. Ama bu adın yerini tutarsa soru zamiri oluyor. Akşama ne yiyeceğiz? Adın burada yerini tutmuş ne? O zaman soru zamiridir. Ya da bir eylemi ya da eylemsi soru yoluyla etkilediklerinde soru zarfı olur demişiz. Ne bağırıyorsun? Burada bağırmak eylem mi? Eylemin önünde yer alan ne? Soru zarfıdır. O zaman biz bir soru sıfatı diyebilmek için kıstasımız adın önünde yer alması. Eğer adın yerine kullanırsa soru zamiri olur. Eğer eylemi ya da eylemsi belirtirse soru zarfı olur. Sayı sıfatları. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok anlattığım için boğazlarım kuruyor. Sürekli su içmek zorunda kalıyorum. Sayı sıfatları ise adları sayı gösterme yoluyla belirten sıfatlardır. Sayı sıfatları. Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, kesir sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları ve topluluk sayı sıfatları olmak üzere gruba ayrılırlar. Asıl sayı sıfatları adları kesin sayı olarak belirten sıfatlardır. Varlıkların kesin sayısını belirtir. Yani ekmek, 4 siyah zeytin, işte kahvaltım bu. Burada siyah at, siyah zeytin hatta. Zeytin at, 4 siyah zeytin. Nasıl zeytin? Siyah burada niteleme sıfatı, değil mi?
İki örneği birden burada verebiliriz. Ve 4 siyah zeytin dediğimizde adı kesin bir sayı olarak belirtiyor ama 4 tane siyah zeytin var. Kesin bir sayı olarak belirtiyor değil mi? O zaman buradaki 4 asıl sayı sıfatıdır. Sayı sıfatları içerisindeki asıl sayı sıfatıdır. Ona göre işleyen insan kafasının 3 büyük gayesi vardı. Gaye, ad mı? Biz bu adı kesin bir sayı olarak, kesin bir sayıyla belirtiyor muyuz? O zaman biz buna diyeceğiz ki asıl sayı sıfatı. Sıra sayı sıfatları ise varlıkların diziliş içerisindeki sıralarını gösterir. Incı ekiyle kurulur. Yani bir diziliş içerisindeki sıralardan bahsediyorsa, ıncı ekiyle kuruluyorsa, adı bu şekilde belirtiyorsa biz buna diyeceğiz ki sayı sıfatları içerisindeki sıra sayı sıfatları diyeceğiz. Bana, buna, sana, 40. Bunu sana 40. kez söylüyorum. 40. kez. Burada ıncı ekiyle ne olmuş? Bir sıra sayı sıfatı var. 40. sıra sayı sıfatı. 50. yıl. Yıl ad mı? Evet. Önündeki 50. bir sayı sıfatıdır ama sıra sayı sıfatıdır. Çünkü bir diziliş içerisindeki sırasından bahseder. Incı ekiyle kurulur. Sıra anlatan ilk, son, sonuncu, ortanca sözcükleri de sıra sayı sıfatı işleviyle kullanılır. İlk, son ama sıra anlatacak bakın. Sonuncu, ortanca. Bu sana verdiğim son şans diyebilirim. Sıra anlamı var değil mi? Daha önce bir sürü şans verilmiş ve sıra artık son şansa gelmiş. O zaman buradaki son sıra sayı sıfatıdır. Kesir sayı sıfatları. Varlıkların sayılarını kesirli olarak bize belirten sıfatlardır. Yarım saat sonra gelmelisiniz. Yarım bir kesir ifadesi mi? Evet, o zaman biz buna kesir sayı sıfatı diyeceğiz. Şirketin 3'te 1 hissesi, hisse ad, hissenin önünde yer alan 3'te 1 kesir ifadesi mi? Evet, o zaman biz buna diyeceğiz ki sayı sıfatları içerisindeki kesir sayı sıfatlarıdır. Birleştirme sayı sıfatları ise sayıları bölüştürme yoluyla gösteren sıfatlardır. Ünsüz ile biten sözcüklerden sonra ar ekiyle kullanılır. Ünlüsüzle biten sözcüklerden sonra ya da sayılardan sonra ar ekiyle kullanılır. Ünlüyle biten sözcük ya da sayılardan sonra ise şar ekiyle kullanılır. Ama bir istisnamız var. Yarımşar. Ünsüz ile bitmiş olmasına rağmen normalde ar ekinin getirilmesi gerekiyordu değil mi? Üleştirme sayı sıfatlarında ama şar eki getirilmiş. Bu bir kural dışı bir istisnadır. Şar eki ünsüzden sonra gelmiştir. Kural dışı bir istisnamız sadece yarımşar sözcüğünde var.
Önemli. Bir kısım davetliler yanlarına 8'er 10'ar kişi getirmişlerdi. Burada sayılardan sonra getirilen ar, er ifadeleri bu sayıları üleştirme sıfatı haline getirmiştir. Üleştirme sayı sıfatı haline getirmiştir. 8'er kişi, 10'ar kişi. Kişi burada ad. Dilim ad. Dilimin önünde yer alan üçer üleştirme sayı sıfatıdır. Topluluk sayı sıfatları ise adın gösterdiği varlık ve nesneler arasında bir birliktelik, beraberlikten bahseder. Yani bir topluluktan bahseder. Halamın ız uz ekleriyle kurulur. Halamın ikiz bebekleri dünyaya geldi deriz. Bebek ad. İkiz, önünde yer alan ikiz topluluk sayı sıfatıdır. Varlıkları ve nesneleri birlikte ifade eder. Arasında bir birliktelik kurar ikizler. Yani 300 ikiz genelde bunlar da topluluk sayı sıfatlarıdır. Sıfatlar, sıfat tamlaması. Sıfatlar adların niteliğini, özelliğini belirterek tamlamalar oluştururlar. Aslında sıfatın olduğu her yerde bir tamlama vardır ve sıfatlar daima adların önünde yer alırlar. Sıfat tamlamalarından sıfat tamlayan konumundadır. Ad ise tamlanan konumundadır. Yeşil gözleri bir başka bakıyordu bugün dediğimizde burada gözler addır. Adın önündeki yeşil sıfattır. Yeşil gözleri deriz. Burada bir sıfat tamlaması meydana getiririz. Ne dedik? Sıfatın bulunduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Şimdi sıfat tamlamalarında ad ya da sıfat birden fazla olabilir. Örneğin kocaman siyah gözleri vardı. Gözler ad, adın önünde yer alan kocaman, siyah, nasıl gözler, kocaman gözler, nasıl gözler, siyah gözler. Ne oldu? Sıfat birden fazla var değil mi? Kocaman, siyah, iki tane sıfatımız var. Birden fazla bulunabilir demiştik zaten. Sıfat tamlamalarında bir sıfat, bir ad hem nitelenebilir hem de belirtilebilir. Nasıl? Sinirli ve korkunç birkaç adam seni bekliyor. Adam, ad mı? Önünde yer alan. Nasıl adam? Sinirli ve korkunç. Burada bir niteleme sıfatı var.
Sinirli ve korkunç niteleme sıfatıdır. Yani nitelenmiş. Bir de belirtilebilir demiştik. Birkaç da belirtme sıfatıdır. Ama hangi türü? Belirtme sıfatının içerisinde yer alan hangi gruba girer? Birkaç adam. Sayı ve miktarının kesinliğini bize bildirmiyor. Ne yapıyor? Belirsiz olarak belirtiyor, değil mi? O zaman buradaki birkaç ne olacak? Belgisiz sıfat olacak. Ama belgisiz sıfatlar belirtme sıfatlarının alt başlığıdır. Kategorilere ayırırız yani. Sıfat tamlamalarında adlar çekim ekleri alabilirler. Örneğin engin denizlere açılmak istiyorum. Engin denizler burada, engin denizlere burada bir sıfat tamlamasıdır. Ne dedik? Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Deniz isim, engin sıfat. Nasıl deniz? Engin deniz. Buraya gelen dar, çokluk eki AE'de yönelme durum ekidir. Yani adlar çekim ekleri alabilirler. Sıfat tamlamalarında sıfat tamlayanda da bulunabilir, tamlananda da bulunabilir. Daha doğrusu belirtili ad tamlamalarında sıfat tamlayanda da bulunabilir, tamlananda da bulunabilir. Zaten belirtili ad tamlamalarında bir önceki ad videomuzda bundan bahsetmiştim. Şimdi burada tekrar işleyelim. Eski İstanbul'un baharı. Eski İstanbul'un baharı. Burada bir belirtili isim tamlaması mı? In, in ilgi eki var birinci adımızda. İkinci adımızda da I, i, teklik, üçüncü şahıs iyelik eki var mı? Var. İlk adımız tamlayan konumunda mı oluyordu? Evet. İkinci adımız tamlanan konumunda mı oluyordu? Evet. Biz şimdi tamlayan kısma bakalım. Eski İstanbul. Nasıl İstanbul? Eski. Eski burada sıfat mı? Okey. Evet. O zaman diyeceğiz ki sıfat tamlayan, belirtili ad tamlamalarında tamlayan durumunda olabilir. Sarayın görkemli odaları. Sarayın in, görkemli odaları teklik üçüncü şahıs iyelik eki. Bu grup tamlanan mı? Evet. Bu grupta tamlayan mı? Burası tamlayan mı? Evet. Nasıl odalar? Görkemli odalar. Buradaki görkemli sıfat mı? Evet. O zaman belirtili ad tamlamalarında sıfat tamlanan durumunda da olabilir. Yani burada belirtili ad tamlamasındaki tamlanan sıfat tamlaması durumundadır. Yukarıdaki örneğimizde ise belirtili ad tamlamasının içerisindeki yer alan tamlayan kısım ise sıfat tamlaması durumundadır.
Sıfat tamlamalarında adların yerine zamirler de kullanılabilir. Geçici ad olarak, geçici ad olan zamirler de kullanılabilir. İyi birine benziyordu. Burada biri zamirdir. İyi sıfattır. Ve sıfatlar iyelik ekleri alabilirler. Ancak iyelik eki görevini yitirmiştir. Yani iyelik eki aldıklarında aslında iyelik anlamını yitirir. Şöyle ki, güzelim pastayı mahvetti. Nasıl pasta? Güzelim. Burada güzelim sıfat. Buna getirilen ım, im teklik birinci şahıs iyelik ekidir aslında. Ama iyelik görevini yitirmiştir. Yani sahiplik anlamı bildirmez. Yapılarına göre sıfatlar dediğimizde basit sıfatları, türemiş sıfatları ve birleşik sıfatları göreceğiz. Basit sıfatlar yapım eki almamış, başka sözcükle birleşmemiş, kök durumundaki sıfatlara biz basit sıfatlar diyoruz. Beyaz elbise, elbise ad, ondaki önündeki beyaz sıfattır. Nasıl elbise? Beyaz elbise hatta niteleme sıfatıdır. Yalın durumda kullanılmıştır. O yüzden basit sıfattır. Dar bir sokak. Nasıl sokak? Dar bir sokak. Buradaki dar ve bir de yine basit yapılı yalın sıfatlardır. Türemiş sıfatlar ise ad ya da fiillerden yapım ekleri türetilmiş sıfatlardır. Temmuz'un yakıcı sıcağı altında çalıştılar. Sıcak ad, yakıcı sıcak adı niteleyen buradaki adın önünde yer alan yakıcı, yakmak sıfattır. Yakmak fiilini ıcı ici, yakıcı şekilde fiilden isim yapım eki getirilmiş. Ne olmuş? Türü değişmiş. Türemiş yani. Solgun bir gül çiçeklerin arasında. Gül, at. Nasıl? Solgun gül. Solgun ne olmuş? Solmak fiiline gangen. Aslında ekin gel orijinali gangendir. Ses bilgisinden bahsetmiştim. Daralmaya girmiş. Solmak fiilinden ne olmuş? Solgun şeklinde fiilden isim yapım eki gangen gelmiş ve kelimenin türünü değiştirmiş. O yüzden türemiş sıfat diyeceğiz buna. Birleşik sıfatlar aynı anlamca kaynaşmış sıfatlar. Birleşik sıfatlar birden çok sözcüğün bir araya gelerek tek bir sıfat oluşturması, tek bir anlamda sıfat oluşturması. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar ise adı üstünde kaynaşmış. Yani anlamca kaynaşıyor ve artık hep öyle kullanılıyor ve beraber yazılıyor, birleşik yazılıyor. Akşam menüde zeytinyağlı yemekler. Nasıl yemekler? Zeytinyağlı. Artık bu kalıplaşmıştır, kaynaşmıştır. Hep bu şekilde kullanılır. Ağırbaşlı insan. Buradaki ağırbaşlı yine birleşik sıfattır. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Her ve hangi kaynaşmışlar, herhangi şeklinde.
Bir sıfat meydana herhangi bir şekilde bir biçim meydana getirmişler ve o sıfat olarak kullanılırsa anlamca kaynaşmış bileşik sıfat diyeceğiz. Kahverengi yine aynı şekilde. Kurallı bileşik sıfatlar ise belli kurallar çerçevesinde birleşmiş ancak ayrı yazılan sıfatlardır. Lık, lik yapım ekleriyle yapım ekleri getirilerek meydana gelirler ve ayrı yazılırlar. Tel örgülü bahçe bileşik bir sıfattır ama kurallıdır. Ayrı yazılır. Beyaz bitkiler at, beyaz çiçekli bitkiler l, li eki getirilerek, ada l, li eki getirilerek gerçekleşmiş bileşik sıfatlardır. Ya da sıfatla ad yer değiştirir. Ad iyelik eki alarak gerçekleşir. Şöyle, gönlü kırık mevsimler. Nasıl mevsimler? Gönlü kırık mevsimler. Buradaki gönül adı iyelik eki almış ama bunlar bileşik sıfat olarak yazıyor. Gönlü kırık. Kız. Nasıl kız? Beresi kırmızı. Ne olmuş? Adla burada sıfat yer değiştirmiş, kırmızı beresi kız koşarak uzaklaştı demiyoruz. Beresi kırmızı kız koşarak uzaklaştı diyoruz. Adla sıfatı yer değiştirerek kullanıyoruz ve ada teklik üçüncü şahıs iyelik eklerini getiriyoruz. Dersimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Neler öğrendik? Bugün unvan sıfatlarını öğrendik. Daha sonra belirtme sıfatlarını öğrendik. Sıfat tamlamasını öğrendik ve yapılarına göre sıfatları öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerinize başarılar dilerim.